iki bin yirmi bir yılından e, iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar o periyotta Bulgaristan'da siyasi kriz dönemi olarak adlandırılıyor. E, Bu süreçte beş tane genel seçim yapıldı. E, Bunların hiçbirisinde de istikrarlı bir e, hükümet kurulamadı. Çok kısa süreli hükümetler kuruldu e, ve tekrar seçime gidildi. E, Şu an bugün gerçekleşmekte olan seçimle beraber son üç yıl içerisindeki altıncı genel seçim e, oluyor. dokuz Haziran'da zaten bir Avrupa Parlamento seçimi yap- yapılacaktı Avrupa Birliği genelinde. Bulgaristan'da yaklaşık otuz iki tane siyasi güç bu seçime katılıyor. Bunların yirmi tanesi parti olarak, on iki tanesi koalisyon olarak seçime katılacak. E, durumu görüyorsunuz, otuz iki tane farklı siyasi güç katılıyor. Bulgaristan'da seçim barajı yüzde dört. E, çok fazla katılım var, çok farklı siyasi görüşlerden katılımlar var. Dolayısıyla bu bir siyasi istikrarsızlığa yol açıyor. Kurulan e, koalisyonlarda farklı görüş ayrılıklarından dolayı e, kısa süreli oluyor. E, istikrarlı bir hükümet kurulamıyor. E, bu seçimde yapılan yoğun çalışmalarla inşallah bu istikrarsız dönemin de sonuna gelmiş oluruz. Bulgaristan demokrasisi ve geleceği orada yaşayan azınlıklarımız için de e, hayırlı ve e, uğurlu olur inşallah. Bulgaristan'da yaşayan e, Türk ve Müslüman topluluklarımız var. E, mutlaka Türkiye'de yaşayan halkımız da bunu biliyordur. Türkiye'de yaşayan önemli bir çifte vatandaş sayımız var. Bulgaristan'da da e, yaklaşık bir milyona yakın Türk ve Müslüman topluluklar var. E, bu seçimde e, eğer hükümet ortağı olacak sayıda bir milletvekili e, çıkartabilir ve hükümet ortağı olabilirse oradaki Türk partimiz, e, aynı zamanda Türk ve Müslümanların oy verdiği farklı e, milletvekilleri de çıkartma imkanımız olabilir. E, mecliste ne kadar e, Türk ve Müslüman kökenli milletvekilimiz olursa tabii ki oradaki e, kazanılmış haklarımızın korunması ve kazanılmayı bekleyen haklarımızın alınması anlamında büyük artılarımız olacak.
Kocaeli'de on sandık kuruldu yedi ilçemizde. Bu on sandıkta yaklaşık on bir bin çifte vatandaşımız oy kullanma hakkına sahip. Katılım geçtiğimiz dönemlerde dört bin civarı gerçekleşiyor. yüzde kırka tekabül ediyor hemen hemen. Aslında Bulgaristan'daki seçime katılım da bu civarda. Yani yüzde otuz beş ve kırk arasında gerçekleşiyor. Çok yoğun seçim süreçlerinin olması, e, halkın artık siyasi partilere güveninin kalmaması orada bir ilgisizliğe e, ve seçime karşı bir tepki oluşmasına neden oldu. Benzer bir durum aslında Türkiye'de de var. E, biz dernekler olarak, özellikle Kocaeli'de çalışan dernekler olarak e, yoğun bir propaganda süreci geçiriyoruz son iki aydır. E, biz e, Baltürk olarak ve şubelerimizle ve diğer e, derneklerle beraber gerçekten geceli gündüzlü çalışmalar yapılıyor. E, biz Kocaeli olarak Türkiye ortalamasının üzerinde bir katılımla e, bu seçimleri geçiriyoruz. Son beş seçimde olduğu gibi bu da altıncısı olacak. İnşallah bunda daha yüksek bir katılım olur.